bin dokuz yüz elli yedi Iğdır doğumluyum. Ee, bu sanat, bakırcılık baba mesleğimiz. Ee, çocukken ağabeylerimin yanında öğrendim. Kalaycılığı, bakırcılığı, bunun yanında diğer işleri de yapardık. Ee, şimdi gitgide bakırcılık yok olmaya başladı. Yine de var. Yine de var. Şeyden, Azerbaycan'dan profesörler gelmişti. Bayağı bir şeyler aldılar bakır üstünde. Ee, tavsiyeleri bakır güğümleri, bakır yemek kazanlarını devamlı kullanın, kalayladın kullanın. Ee, çünkü içindeki mikrobu, bakır içindeki mikrobu öldürür. Ee, çaydan olsun, demli olsun, bakır kazan olsun. Tepsiler var. Yine de e, elime geçeni saklarım yani. E, bayağı satmak istemem. E, Osmanlı yapısı var. Azerbaycan eski yapısı var. E, hani bakır e, alamyona göre daha değerli bir maddedir. Değerli de olduğu için biraz fiyatlıdır. Hep fiyat konusunda ucuza kaçarlar. E, milletimiz hep ucuza kaçarlar. Ucuz e, nerede varsa oraya giderler. Halbuki e, bakır bir başkadır. Bakır bir başkadır. Vardı, kap kalaylamak için ocak körüğümüz vardı. Yavaş yavaş körük çekerdim. Uğraşardım, bir şeyler yapardım. yedi yaşından bu işin içindeyim. Ee, şehir büyüdü, iş yerlerimiz e, yok olmaya başladı. Hep büyük inşaatlar, katlar yapılmaya başladı. Onun için takımları, tezgahları olduğu gibi ambara yığmışım. Körük, kalay ocağımı eve, evde bahçeye kurmuşum. Yer yok. Gitgide daraldı. Bu yöremizde e, bayağı ambar, iş yeri bayağı fiyatlandı. Onun için gitgide yok olmaya başlıyor. Yani bunun bir çaresi olması lazım. Yine de bakır e, Gelip alırlar. Ee, eskiden kalay, kalaylamazdık, bırakardık oraya, gelerdi, beğenerdi, alardı. Ondan sonra kalay yapardık. Şimdi kalaylayıp hazır bırakırız. Hazır gelip alanlar var. Alanlar var. Yok olmamış ama eski gibi değil. O zamanlar sabahtan başlayardılar ağabeylerim. Ta akşama kadar, ez, akşam ezanına kadar kap kalaylardılar. beş on var. Yüzde doksanı kaybolmuş. Yüzde doksanı kayıptır. Şimdi hurda bakırın kilosu iki yüz elli lira. Hurda bakır. Ona göre e, sıfır bakır nereden baksan yedi yüz elli sekiz yüz lira. Kalayın kilosu bu an bin beş yüz lira. Kalayı alardık otuz liraya, kırk liraya. Şimdi bin beş yüz lira. Onun için kalay da e, pahalıdır, bakır da pahalıdır. Onun için talep biraz azalmış. Mesela semavarlarımız var. Azerbaycan malı. Üzerinde tarihleri var. En aşağı yüz elli, yüz seksen, yüz yetmiş yaşında. Ee, tepsilerimiz var, ıbrıklarımız var. Ee, baya yani eskiden beri merakım çoktur. Seni satmıram, alıp topluyorum. Bundan da e, biz de evlatlarımıza öğrettik. Ha, şimdi iki tane e, oğlan var. Öğretmendir ikisi de. E, ikisi de baya bilirler yani. Benden şimdi hemen hemen üstün. Öyle sanatı kavradılar. Hem öğretmenlik yaparlar, hem boş zamanlarında yardım ederler bana. İyidir, çok şükür. Bugüne kadar herhangi bir şeyimiz olmadı. Yani sanata hainliğimiz olmadı. Hep severek yaptık. Bazıları deyir, bırak, yeter, e, dükkanı değiştir, başka iş yap. Ama vazgeçemiyorum. Tarihi eşyalar, tarihi bakırlar olsun, pirinç olsun. E, herkese tavsiyem hediye, baba yadigarı olarak, yadigar olarak e, almalarını, saklamalarını isterim.
Orada, orada bizim sarı bilgisayar var.
Tamam, tamam. Bakın, dur bakın.